Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde 9. sınıf kimya ders kitabı sayfa 20'deki sorularımızı cevaplayacağız. İşte günlük hayatta kimya diye bir konu var, metin var. Altında da bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Yönerge verilmiş. Yönergede şöyle diyor arkadaşlar. Aşağıdaki maddeleri inceleyerek bu maddelerin hangi alanlarda kullanılabileceğini işaretleyiniz. Birden fazla kutucuğu işaretleyebilirsiniz demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada 8-9 tane madde verilmiş ve bunların da işaretlenebileceği 5-6 tane kutucuk verilmiş. Yine 2, 4, 6 tane kutucuk verilmiş. İşte hangi alanlarda kullanılabilir? Bizden onun cevabını istiyor arkadaşlar. Mesela birinciden başlayalım. Limon tuzu. İşte yiyecek içecek olarak, gıda olarak kullanılabilir ve genel temizlikte kullanılabilir arkadaşlar. Lavabo açıcı genel temizlikte kullanılabilir. Sıvı sabun öz bakım ve genel temizlikte kullanılabilir. Sirke yiyecek, içecek, genel temizlik, dezenfektan olarak kullanılabilir. Sirke dedik. Sonra çamaşır suyu genel temizlik ve dezenfektan olarak kullanılabilir. Çamaşır, karbonat. Karbonat yiyecek, içecek, öz bakım gibi kullanım alanlarına sahip. Genel temizlik aynı zamanda dezenfektan, hafif antiseptik olarak yine. Gazlı içecek, yiyecek içecek zaten. Genel temizlik, özellikle pas ve leke çıkarma. Dezenfektan, işte küçük yaralar için acil durumlarda belki kullanılabilir. Kanamayı durdurabilir belki küçük kesiklerde arkadaşlar. Diş macunu, öz bakım, genel temizlik, işte gümüş parlatmada, leke çıkartmada işe yarayabilir arkadaşlar. Dezenfektan, işte yüzey temizliği için faydalı olabilir. Nerede kaldık? Diş macunu. Son olarak da antiasit mide tableti. Bu da ilaç, genel temizlik, işte asit nötralize etmek için örneğin yüzey temizliğinde kullanılabilir arkadaşlar. Yani benim söyleyeceklerim kullanım alanları ile ilgili bu şekilde arkadaşlar.
İkinci yönergemiz var tablomuzun, kutucuklarımızın altında. Ama bunun cevabını bir sonraki derste yapacağız arkadaşlar. Ondan dolayı bu dersimiz burada bitmiş oldu. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.